Esra Erol'da Fatih Aydın'ın annesi Rabia Aydın, eşi Mahmut Aydın'dan boşandıktan kısa süre sonra yeniden evlendi. Düğün görüntüleri herkesi şok etti. Türkiye aylarca Esra Erol'un programında aranan ve metruk bir binada cansız bedeni bulunan Fatih Aydın'ın ölümünü konuşurken şimdi de annesi Rabia Aydın'ın özel hayatıyla yeniden gündeme geldi. Genç yaşta oğlu Fatih'i kaybeden Rabia Aydın, eşi Mahmut Aydın'dan tek celsede boşandıktan kısa bir süre sonra yeni sevgilisiyle dünya evine girdi. Sosyal medyaya düşen düğün görüntüleri ise kamuoyunda büyük şaşkınlık ve tartışma yarattı. Boşandıktan haftalar sonra nikah masasına oturdu. Fatih Aydın'ın vefatı sonrası aile içerisinde yaşanan çatışmalar özellikle anne Rabia Aydın ve baba Mahmut Aydın arasında ciddi gerilimlere yol açmıştı. Yaşanan gelişmelerin ardından çiftin aralarındaki evlilik birliğini sürdüremeyecekleri gerekçesiyle boşandıkları öğrenilmişti. Mahkeme kayıtlarına göre Rabia ve Mahmut Aydın tek celsede anlaşmalı olarak yollarını ayırdı. Bu boşanmanın üzerinden sadece birkaç hafta geçmesine rağmen Rabia Aydın'ın yeni bir evlilik yapması ise büyük yankı uyandırdı. Rabia Aydın'ın evlendiği kişinin kim olduğu ise sosyal medyada merakla araştırılmaya başlandı. Görüntülerde Rabia Aydın'ın düğünde oldukça neşeli ve rahat tavırlar sergilediği, yanındaki eşinin ise daha önce Fatih Aydın'ın ölüm sürecinde adı zaman zaman gündeme gelen bir kişi olduğu öne sürüldü. Resmi kayıtlarda bu kişinin adı açıklanmazken çiftin sade bir nikah töreniyle evlendikleri, ardından ise küçük çaplı bir düğün yemeği verdikleri belirtildi. Düğün görüntüleri sosyal medyada tepki topladı. Sosyal medyaya düşen düğün görüntülerinde Rabia Aydın'ın eğlendiği, halay çektiği ve gülümsediği anlar dikkat çekti. Bu görüntüler özellikle Fatih Aydın'ın ölüm sürecini yakından takip eden kişiler tarafından büyük tepkiyle karşılandı. Bazı kullanıcılar oğlu daha toprağa yeni verildi, nasıl böyle bir şey yapar derken bazıları ise Rabia Aydın'ın yaşadıklarının ardından hayatına devam etme hakkı olduğunu savundu. Baba Mahmut Aydın'dan çok sert tepki. Boşandığı eşi Rabia Aydın'ın düğün görüntülerinin yayınlanmasının ardından Fatih Aydın'ın babası Mahmut Aydın'dan da açıklama gecikmedi. Sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda Mahmut Aydın şu ifadelere yer verdi. Fatih'in mezarı daha kurumamışken yapılan bu düğün neyin göstergesidir? Herkesin vicdanına bırakıyorum. Oğlumun mezarını her gün ziyaret eden bir baba olarak bu görüntüler içimi yaktı. Allah herkesin hesabını sorar dedi. Esra Erol şok oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.